Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Bu videoda yine bir önceki videoda olduğu gibi Playbook yönteminin yabancı versiyonunu size göstermeye çalışacağım. Zaten bu yöntemi geliştiren birazdan görmüş olduğunuz gruplardır. Bu gruplar ReviOS ve AtlasOS grupları. AmeWizard isminde bir uygulama geliştirdiler ve kendi paylaştıkları Windows I S O'larında yaptıkları işlemleri bir kalıp haline getirip bu uygulamayla isterseniz kurulu Windows'unuza uygulayabiliyorsunuz. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra isterseniz yavaş yavaş uygulama ve şablonu indirmeye başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi AmeWizard uygulaması mevcut. Şu an beta aşamasında ve sıfır yedi sürümü en güncel sürüm. Bunu download deyip indiriyorsunuz. Ardından aşağıya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki seçenek var. Sisteminizi AtlasOS ayarlarının uygulanmasını istiyorsanız buradaki AtlasOS'un altındaki Get Playbook kısmına tıklıyorsunuz. ReviOS düzenlemesini istiyorsanız Get Playbook kısmına tıklayıp dosyayı indiriyorsunuz. Yine belirteyim arkadaşlar, bu Windows I S O'suna değil, kurulu Windows'unuz üzerinden işlem yapıyorsunuz. Ben dosyaları indirmiştim. Bu videoda örnek olarak AtlasOS düzenlemesini size göstermeye çalışacağım. Dosyaları indirdim. Bu işlemi ben sanal makine üzerinden size göstereceğim. Siz kendi kurulu Windows'unuz üzerinden devam edebilirsiniz. Sanal makinede göstereceğim için bu dosyaları şu şekilde seçili hale getiriyorum. Sanal makinama atıyorum. Yine belirteyim, siz sanal makine üzerinden değil, kurulu Windows'unuz üzerinden işlemi yapıyorsunuz. Şöyle alalım. Daha net görebilmeniz açısından tam ekran yapalım. Öncelikle AmeWizard isimli uygulamayı şöyle zip dosyasını açıp çıkaralım. Ardından AtlasOS düzenlemesinin uygulanması için burada görmüş olduğunuz Playbook dosyasını şöyle zip dosyasını açalım. Şöyle üç dosyayı da yine masa üstüne çıkaralım. Bu zip dosyaları artık işimize yaramıyor. Şöyle kafanız karışmaması için sileyim bunları. İlk işlem olarak AmeWizard uygulamasını çalıştırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi öncelikle Playbook dosyasını yükleyin diyor. Playbook dosyası şuydu. Bunu tutup bu şekilde bırakabilirsiniz. Ayarları yüklemesi biraz sürebilir arkadaşlar. Burada sanırım güvenliği devre dışı bırakın demiş. İşlemleri yapabilmesi için eğer bir antivirüsünüz vesaire varsa devre dışı bırakmanız gerekiyor. Her neyse, benim bu sanal makinamda bir antivirüs vesaire ya da Defender olmadığı için Next diyerek devam ediyorum. Öncelikle sisteminizin aktif, aktive edilip edilmediğini kontrol ediyor ve aktif ediyor. Bu işlem tamamlandıktan sonra yine Next diyoruz. Şöyle. Öncelikle burada sözleşmeyi kabul etmemizi istiyor. Next diyelim. Sözleşmeyi isteseniz de istemeseniz de kabul etmek zorundasınız arkadaşlar. Ve konfigürasyon seçenekleri kısmından Select diyorsunuz. Mesela Defender devre dışı kalsın mı, etkinleştirilsin mi şeklinde bir soru soruyor. Ben devre dışı bırakmak istiyorum diye düşünelim. Onun için Disable Defender diyorum. Eğer etkin olarak kalmasını istiyorsanız Enable Defender diyorsunuz. Next diyelim. Bu mitigations tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ancak e, çeviride anladığım kadarıyla boyutu düşürmek anlamına geliyor. Öyle düşünürsek varsayılan boyut düşürme işlemleri yapmak istiyorsanız üsttekini seçiyorsunuz. Eğer boyut düşürme işlemlerinin yapılmasını istemiyorsanız Disable diyorsunuz. Tabii ki siz AtlasOS kullanacaksanız bunların tümünün yapılmasını kabul, yani yapılması gerekiyor. Next diyoruz. Çekirdek koruma devre dışı bırakılsın mı, varsayılan olarak kalsın mı diyor. Ben bunu varsayılan olarak kalsın diyorum. Bu arada yanlış bilmiyorsam Core Isolation çekirdek koruma anlamına geliyor. Burada yanlış bir çeviri yapmış olabilirim. Belirteyim arkadaşlar. Ben bunun varsayılan olarak kalmasını istiyorum. Ardından görmüş olduğunuz gibi Microsoft Edge kaldırılsın mı? Bluetooth devre dışı bırakılsın mı?
Yine güç seçenekleriyle alakalı bir işlem var. Onda devre dışı kalsın mı şeklinde bir seçenek var. Ben bunu devre dışı bırakıyorum. Zaten sistemde Bluetooth yok. O yüzden devre dışı bırakılmasını ve Microsoft Edge'i sevmediğim için tarayıcının da kaldırılmasını istiyorum. Her neyse, burada ayarımızı yaptık. Next diyoruz. Karşımıza sistem kurulduktan sonra kurulu bir tarayıcı hangisini istiyorsanız, ben bu Waterfox'u daha önce hiç denemedim. Denemek amacıyla bunu seçtim arkadaşlar. OK diyorum. Tüm ayarlarım tamamlandı. Ardından devam diyorum. Tabii ki burada şunu da belirteyim arkadaşlar. İleri demeden önce burada görmüş olduğunuz gibi reset butonu geldi. Eğer ayarlarda diyelim ki bu işlemi ileri demeden önce e, bazı ayarları değiştirmek istiyorsunuz. Reset deyip sıfırlayabilirsiniz. Varsayılan haline getirecektir. Tekrar buradan Select Options deyip ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde olmasını istiyorum. Next diyorum. Görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak şu an ayarları uygulamaya başladı. Ve altında otomatik olarak işlemler bittikten sonra otomatik olarak yeniden başlatılacaktır diyor. AtlasOS ve ReviOS'ta bu işlem uzun sürebilir. O yüzden ben burada videoyu duraklatıyorum. Tüm işlemler bittikten sonra tekrar sonucu görmek için devam edebiliriz. Bu arada şunu yine belirteyim arkadaşlar. Bir önceki videoda da belirtmiştim. Benim bu sanal makinede kullandığım Windows zaten modifiye edilmiş bir Windows. O yüzden ya öncesinde işlemci şu kadardı, yani işlem sayısı şu kadardı, RAM bu kadardı şeklinde bir kıyaslama yapmayacağım. Çünkü siz orijinal bir Windows üzerinden bu işlemi yapıyorsanız sonuçlar sizde daha farklı olacaktır. Ben burada gösterdiğim zaman kafanızda karışıklık olabilir. Çünkü burada görmüş olduğunuz sanal makinede kurulu olan Windows zaten benim kullanmak için modifiye ettiğim bir sistemdir. Sadece size göstermek amacıyla ve orijinal bir Windows çok fazla kasabilir. Bundan dolayı sanal makine kendi modifiye ettiğim bir Windows'u kurdum. O şekilde gösteriyorum. Her neyse, ben burada videoyu duraklatayım arkadaşlar. Son işlemler yaptıktan sonra bakalım ne tür bir değişiklikler olmuş görelim. Tüm işlemler tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi bir AtlasOS elde etmiş olduk. Daha rahat görebilmeniz açısından yine ekranımı tam ekran yapıyorum. Bizim yaptığımız ayarlara göre işlemler yaptı. Şunları Otomatik sürücü güncellemesi devre dışı bırakmak. Acaba bu otomatik olarak yaptı mı yoksa, her neyse, bunlarla işimiz bitti arkadaşlar. Şunları bir silelim. Masa üstüne bir AtlasOS isimli klasör oluşturmuş. Şu Waterfox'u bir bakalım nasıl bir şeymiş. Açılmadı ama şu klasörü bir kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi dosyalar atmış. Yazılım diye bir klasör atmış. Her neyse, daha önce zaten AtlasOS kullandıysanız bunları otomatik olarak masa üstüne atıyor arkadaşlar. Açıp tek tek inceleme işlemleri yapabilirsiniz. Burada iletişim adreslerini eklemişler. Bu arada tarayıcı da sanki hoşuma gitti, bakalım. Şöyle bayağı hızlı tarayıcıymış. Tarayıcı da hoşuma gitti. Bunu yine inceleriz. Burada bir ekran daha açtı. Bu tarayıcıyla alakalıymış. Şeyle, AtlasOS'la alakalı bir şey diye düşünmüştüm ama. Her neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kendi kurulu sisteminiz üzerinden AtlasOS'un düzenlemelerini uygulayabiliyorsunuz. Ve yani ReviOS ne zaman I S O paylaştı, AtlasOS ne zaman I S O paylaştı gibi şeyleri düşünmüyorsunuz. Tabii ki benim fikrimi soracak olursanız ben bu tarz şeyleri çok fazla tasvip etmiyorum arkadaşlar. Yabancı paylaşımcıları özellikle çok fazla tasvip ettiğimi söyleyemem. Şöyle bir yine de en son işlem olarak bir bakalım. Kullanım oranlarında ne gibi şeyler olmuş. İşlemleri kırk sekize düşürmüş. RAM kullanımı, aslında RAM kullanımında çok fazla bir artısı olduğunu söyleyemem. İşlemlerde tabii ki daha önce ben buna Omnitorrent'in Playbook düzenlemesini uygulamıştım. Yani AtlasOS'un da çok böyle esprisi olduğunu söyleyemem. Orijinal Windows üzerinde yaptığınızda tabii ki farklılıklar görebilirsiniz.
Şunu belirteyim arkadaşlar. Yine videoyu sonlandırmadan önce bu tarz sistemlerde antivirüs kullanmanız gerekiyor. Zaten Windows'un orijinal haliyle bile güvenli değilken ya bu kadar işlem yapıp birçok silme işlemi yapıp ardından antivirüs kullanmamak çok büyük güvenlik risklerine neden olabilir. Ben ilk Atlasos'u gördüğümde dikkatimi çekmişti. ReviOS benim o kadar dikkatimi çekmiyor. Bu AtlasOS biraz daha böyle ilginç işler yapıyordu. O yüzden daha önce indirip sanal makinede test etmiştim. Yani neler yapmışlar, neler değiştirmişler vesaire gibi bir takım şeyler yapmıştım. Yine uyarayım. Bu tarz sistemlerde iyi bir antivirüs kullanmanızı tavsiye ederim. Yine en başta aktivasyon uygulaması vesaire kullandım. Ben bu, bunların da kullanmasının karşıyım. Yani gidip internette yani güvenilir bir yerden bulabilirsiniz. Yani çok ucuz fiyatlara Windows key'leri bulabiliyorsunuz. Bence yani aktivasyon uygulamalarının yani aktivasyon uygulamalarını kullanması bana çok güvenli gelmiyor. Birçok kişi buna karşı çıkıyor. Ancak bu benim kişisel fikrim. Ben aktivasyon uygulamalarını kullanmasına karşıyım arkadaşlar. Yani sonradan tabii ki siz aktivasyon uygulamasını kullanıyorsunuz. Ancak kullanırken herhangi bir sorun olmasa da ileride bunun herhangi bir şekilde dışarıdan kontrol edilmesi gibi bir takım şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bunu hatta şöyle bir örnek vereyim. Ben Windows I S O'su indirmek için U U P Dump sitesini kullanıyorum. Bunun bir de sanırım Rus versiyonu U U P R G AdGuard sitesi vardı ve Christitus bu U U P R G AdGuard sitesinden indirilen dosyayla yapılan işlemlerde şöyle bir şey söylemişti. Yani bu indirirken herhangi bir, daha doğrusu indirdiğimiz dosyalarda herhangi bir sorun gözükmüyor. Ancak indirme aşam, e, indirme aşamasında müdahale edilebilir. Yani orada indirme işlemi yaparken ekstra şeyler de arka planda inebilir. Bu Windows I S O'sunun içerisine entegre edilebilir vesaire gibi şeyler söylemişti. Tabii ki biz söyleyince insanlar çok dikkate almıyorlar.
İlla yani dikkate almak için yabancı birisinin bunu söylemesi gerekiyor. Her neyse, konuyu çok dağıtmadan bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Oldukça basit. Tüm hemen hemen tüm işlemleri otomatik olarak yapıyor. Başlangıçta bir takım seçimler yapabiliyorsunuz. Tabii ki seçimler kısıtlı. Keşke daha geniş bir seçim tablosu olsaydı. Bence daha hoş olabilirdi. Bu haliyle de ilginç bir çalışma olarak söyleyebilirim. Bildiğim kadarıyla da bu playbook yöntemini ilk geliştirenler bu iki, iki grup. Daha önce görmedim. Yani yanlış bilgi vermeyeyim. Benim ilk gördüğüm bu yöntemi kullanan kişiler, daha doğrusu geliştiren kişiler bu arkadaşlar. Diyelim ve arkadaşlar bu AmeWizard uygulamasını genel olarak kendi blog sayfamda paylaşıyorum ve videonun altına sorularınız varsa erişebilmeniz için erişim adresleri ekliyorum. Sorularınızı o erişim adresleri üzerinden, özellikle Discord sunucusu üzerinden sormanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an için Omnitorrenx Forum Discord sunucusu üzerinde e, gelip isterseniz destek sohbet kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Ancak sorduğunuz kişiyi etiketlerseniz sevinirim. Orada yine deli alt tire petro sıfır altı kullanıcı adını kullanıyorum. Etiketleyip sorularınızı sorabilirsiniz. Ya da Omnitorrenx düzenlemesiyle alakalı sorularınız varsa yine Omnitorrenx kullanıcı adıyla Hüseyin Uzunyayla cevap verebiliyor. Kendisi cevap veremezse zaten orada bilen bir arkadaş varsa size yardımcı olacaktır. Blog sayfama gelmenizi isterim arkadaşlar. Yine videonun altına uygulama günlüğü sıfır altı şeklinde Google üzerinden aratıp isterseniz blog sayfama gelebilirsiniz. Yine videoların altında blog sayfama ait de iletişim adresleri vesaire var. İleride bir fırsat bulabilirsek yine uygulama günlüğü sıfır altı isminde bir Discord sunucusu kurma, e, kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu daha çok blog sayfasındaki uygulamalarla alakalı sorunlarınız ya da tavsiyeleriniz vesaire gibi şeyler varsa ya da ben yanlış bir link eklemişsem o Discord sunucusu üzerinden bildirmeniz için ya da gelip sohbet etmek isteyen arkadaşlar olursa bunu yapmak amacıyla bir Discord sunucusu oluşturmayı düşünüyoruz. Ancak ne zaman olur bilmiyorum. Her neyse, konuyu çok fazla dağıttım.
Çekmemi istediğiniz videolar varsa tabii ki bu mantıklı videolar olmasını istiyorum arkadaşlar. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer bilgim varsa çok kısa süre içerisinde çekmeye çalışırım. Eğer bilgi edinip çekebileceğim şeyler varsa yine bu videoları çekebilirim. Abone olursanız sevinirim diyerek videomuzun sonuna gelelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.